Ve tekrardan altına yapma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar altına yapma oyununa tekrardan girdik. Ve bugün oyunu hard bölümde bitirmeye çalışacağız. Oyunun hard bölümü gelmiş arkadaşlar ve bugün hard bölümde bu oyunu oynamaya çalışacağız. İlk bölümü normal bölümde bitirmiştik ve hard bölümde bakalım neler olacak. Arkanıza yaslanın, güzel de bir like atın ve başlayalım. Bizim abi gene susmuyor arkadaşlar. Her dakika bir şey diyor. E, kapıyı kapatmışlar. İçeride ders görüyorlar. Hard bölüm nasıl bilmiyorum ama hadi bakalım. Dostum birazcık daha zorlaştırmışlar diyorum dostum. Dur bakalım, update gelmiş bana ve daha da zor olmuş herhalde arkadaşlar. Information diyor, ne diyor? Diyor bildirimleri aç diyor. Altımıza yapacağız biz, ne bildirim açmayı. Direkt tuvalete gitmemiz lazım abi. Tuvalet kağıtlarını topla abi. Abi çabuk abi. Abi çabuk. Çekil. Tuvaletten çekil. Gene ben geldim. Noob, tuvalete ben girdim. Her yeri patlattım diyor arkadaşlar. Bunları hızlı bir şekilde geçeceğim. Tuvalete giremezsin. Tuvaleti patlatmış abi. Bizden önce girdi. Tebrikler, tebrikler. Bu arada bunları da toplayalım bu sefer girerken. Open locker diyor arkadaşlar. Abi ne oluyor? Dostum bu ne dostum? Heronpuppy yeni bir dünya buldum diyor abi. Ne oluyor abi, bu ne? Iiii. Onlar diyor bundan keyif alıyorlar diyor. Virüs mü acaba bunlar? Goblin nedir abi bunlar? Bunların hepsi dolabımın içindeydi arkadaşlar. Update'le güzel şeyler gelmiş gördüğünüz gibi. <laughs> Bunlar var mıydı daha da önce de bilmiyorum ama. Şuradan bir kaçalım abi, kafamıza inmesin bu lütfen. Lütfen abi burada bir şey bana değsin. İstemiyorum dedim, öldüm arkadaşlar. Dur hızlı bir şekilde geçelim. Tamam. Bu nasıl çalışıyor he? Bunu geçtik. Şimdi buradan tamam devam. Burada bir şey çıktı sandım. Şimdi e, janitor closet diyor. Buralara bakalım gel arkadaşlar. E, burada kızlar var. Burada sırada bekliyorlar. Bir gösteri olacak burada biliyorsunuz. Gösterinin olduğu yere geldik. Hard bölümde olsa aşırı zorlamıyor. Dostum aynı gibi. Evet aşırı zor değil gibi. Şimdi bir dakika. Bu levele geç diyor. Geçme. Sadece yerlere şey koymuş. Obus gördün. Sular patlamış abi. İyi ki bir tuvaletimiz geldi. Bu arada hala dayanıyorum. Birazcık daha dayanacağım. Hard bölüm buralarda bak. Aha burada zorlaşmış. Bir dakika şimdi. Burada başka bir şey vardı. Neydi bu? Burada bunları görüyoruz. Iy. Iy. Ben ilk defa gördüm onları bu arada. Abi çok kötü bir oyun ya. Yani iğrenç bir oyun. Bir dakika abi bu çok zor ya. Abi ben bunu yaparım ya. Dur kesin düşeriz. Aha geçtim. Al bayrağı. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Yok dışarı çıkma yerine daha var. Devam. Dostum saklanacaksın. Tuvalet kağıdının geldiği bölüm aynen. Kocaman tuvalet kağıdı yuvarlıyor abi. Geçiyoruz burayı da arkadaşlar. Abi müziği kapatalım ya. Müziği kapat. Abi geliyor. Abi geliyor. Abi geliyor. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Yukarı doğru bir diğer tuvalet kağıdı gelmeden şunu alalım.
Gelmeden geçtik. Okey, devam ediyoruz. Bu arada oyunun müziği sürekli kapanıp kapalıp açıyor. Arkadaşlar burada düşmeme şansınız yok ya. Allah'ım yarabbim. Buradan geçerken kesinlikle düşüyoruz hep. Aa, open locker diyor. Bir kapak daha açtım. Bu ne abi? Dans ediyorlar. <laughs> Bu ne alaka ya? Arkadaşlar bu ee, virüsler dans etmeye başlamış. Virüslerin dans şovunu izliyoruz şu anda. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Evet tamam artık yeter. Daha fazla sizi izlemek istemiyorum. Evet bir dolap daha kapandı. Bu dolapların içine böyle bir şey koymuşlar. Dışarı çıktık. Lütfen. Geçtim. Tuvalet kağıdını alalım. Bayılmış öğrencilerin üstünde zıplıyoruz. Aaaa diye bağırıyorlar. Aaaa. Ben bastıktan sonra kumun içine gömülüyor bunlar. Ya müziği kapat lütfen ya. Gidiyorum. Tepeye doğru çıkıp kaydıraktan aşağı mı kaydık? Nereden gidiyorduk abi? Bir dakika. Buradan kayılıyor muydu ya? Buradan değil, buradan gidiyorduk arkadaşlar. Tamam. Bunların arasında patates olmadan geçmemiz gerekiyor. Çok iyi. Hay Allah. Allah az kalsın ölüyorduk. Geçtim. Şuradan da geçiyoruz. Bir dakika, bunu atlatmam lazım. Bu nereye geliyor? Buraya doğru mu geliyor? Oho. Tamam şimdi geçebilirim. Şimdi geçebilirim. Evet işte bu. Burada bir öğrenci daha var. Oha ileride tuvalet var. Beware the of the poop monster diyor. Burada başka bir şey olmuş arkadaşlar. Hard bölümde burada tuvalet oluyordu sanki. Yok daha gelmemişim tuvalete. Aynen şimdi geldim tuvalete. Yes be. Bak orada tuvalet var. İşte o tuvalete girebiliriz. Altıma yapacağım. Bir saattir parkur yapıyorum. Tuvaletim varken parkur yapmak çok zor arkadaşlar. Ama geldim sonunda. Şimdi tuvalete girebilirim. Oh be. İşte bu be, işte bu. Şimdi tuvalete girme zamanı, tam zamanı. Aynen şimdi tam zamanı. Aynen abi, at onu arabayla. Oh çok iyi oldu abi. Abi biz altımıza yapalım, tamam abi. Tamam abi biz tuvalete girmeyelim abi, altımıza yapalım abi, tamam. Heh bir burası eksikti. Bu dolaplarda da bir şey var mı bakalım arkadaşlar. Açılan yok. Dolapların olduğu yerde bir şey olur abi. Müziği açmayalım lütfen. Burada normal bir şekilde geçiyoruz. Ölüyordum az kalsın. Oy. Geçtim. Bu ne ya, burada öğrenci duruyor. Bu arada burada dolap açılıyor mu bakalım. Dolapların içlerinde açılıyor mu diye bakacağım. Her birinde değişik bir animasyon oluyor. Virüs canavarlara dans ediyor. Geçtik abi, geçtik.
Buralar bizim için çok kolay ya. Tamam, aldık checkpoint'i. Bunun üstüne atlıyoruz. Gelince hoppa. Arkadan da gelecek şimdi. Abi. Ya abi öleceğimi biliyordum ya. Şuradan zıplıyoruz.
It's okay. Don't feel bad that this
Abi sürekli bir şeyler söylüyor ya.
on your hand.
Basma onların üstüne, basma. Geçtim.
I didn't die. Sorry about that.
Evet. Dostum devam et dostum. Abi burası çok zordu, hatırladım. Havalandırma ittiriyordu. Hayır.
Didn't taste right. You should see a doctor.
Bir dakika, yapamayacağım. Bekle. Şimdi koş. Müzik açıldı gene. Heh.
Farts are just hot air running over lots of turds.
Hayır ya. Arkada beklemem gerekiyordu arkadaşlar. Bir dakika yapacağım. Dur, acele etmeyelim.
Good for plants and stuff. Don't feel bad about it.
Geldim. Geçtik be. Hard bölüm olduğu için burayı birazcık daha zorlaştırmış. Geçiyorum. Müziği kapattım. Checkpoint aldım. İşte geldik tuvalet. Bir tuvalet daha. Ben tam girecekken onun tuvaleti geliyor. <laughs> Bu oyunda. Bu arada like demeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel bir like bekliyorum sizden. Abi, abi ne yapıyorsun abi? Hayır. Hayır. Ben tuvalete giremeyecek miyim ya? Tek isteğim tuvalete girmekti. Sadece. Sadece tuvalete girmek istemiştim. İki tuvalet de iptal arkadaşlar. Buradan. Gene kapanan müziği bir düzeltelim. Havalandırmadan geçiyoruz. Sağa dönüm. Her zaman sağdan giderim havalandırmadan. Ne oluyor? Allah, bu tuvaletin olduğu yere gelmişiz abi. Tuvaletini yapıyor. <laughs> Yanlış yer. Bir dakika. Arkadaşlar first person diye bir modu da gelmiş bu arada. Artık böyle bu şekilde de oynanabiliyor. Abi çıkış nerede ya? İleride solda galiba. Aynen. Evet. İşte geldik. Hayır. Hayır. Nereye düştük? Olamaz. Kötü aşçının olduğu yere düşmüşüm.
Oh, wow. Garbage in the lunchroom.
Oy, çok kötü yer.
Not throw it away.
Checkpoint aldık. Ya değdim öldüm.
I won't tell anyone that you farted. Nobody will know that you just farted.
Burayı hızlıca geçiyorum arkadaşlar.
Just fart.
Dostum biraz zorlaşmış. Birazcık zorlaştırmışlar arkadaşlar. Hala bana kolay geliyor ve buraya geldim. Bu fareli bölümdü.
Has ever smelled.
Her yerde fareler var ve aşağıya varmamız gerekiyor. Aşağı tuvaletin olduğu yere varacağız. Oo, oo geri dön. Hayır. Hayır, ölme artık, yeter, ölme artık. Tamam, geçiyorum.
Surprising, but this is honestly the best the lunchroom has ever smelled.
Fareleri atlattığımız bölüm.
Gel kuçu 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 kuçu.
These rats trained.
Tamam buradan. Ya hayır ya.
Floating those out there. A couple of more of those and it's over. Not just the game, but
Ay düşüyordum az kalsın aşağıya.
everyone remembers the kid that pooped themselves. It's embarrassing.
Doğru yolu bulmamız gerekiyor arkadaşlar.
Life.
Tamam. Evet, ok işaretinin olduğu yere doğru gitmem gerekiyor. Orada bekliyoruz. Zıpladık. Geldim. Bir tuvalet kağıdı da aldık. Evet. İşte bu. İndim.
The heck? Why would that even be here?
Aha geldim. Şimdi bir saniye. Burada böyle yapacağız.
Back here.
Aynen.
So bad.
Aa! Yeşil şeylere değmememiz gerekiyor. Dostum ne yapıyorsun dostum? Dur dur dur. Kız da ağzından yeşil bir şey atıyor.
Don't feel bad that this is your fault.
Birazcık zor, birazcık zor. Checkpoint aldık. Bıçaklar var. Geç.
Wait.
Ya abi oradan geçiyorum ama ya.
Sorry about that. I thought it was dying.
Bekliyorum. Zıpladık. Zıpladık. Evet. Geçtim.
That's weird. I mean, I'd be mad too if I was brought here to, to be eaten by a bunch of uh, uh, booger.
Bunu <laughs> niye başaramıyoruz arkadaşlar?
I know you eat booger.
Heh. Oh be, geldim tuvalete. Sonunda. Tabii ki de varamadık arkadaşlar. Yeter artık ya, tuvaletimizi altımıza yapacağız. Yeter artık. Bu tuvalete de giremiyoruz. Ok işaretiyle devam ediyoruz.
Through our emo era. I just need to vent to someone.
Terapi odasına geldim yani.
Through too much.
Hoca ile konuşmam lazım. Psikolojim bozuldu. Öğretmenim, tuvalete giremediğim için psikolojim yerle bir oldu. Hoş geldin Heronpuppy. Otur şuraya.
I need to explain why I'm here.
Oğlum tuvaletini yapamadığını hepimiz öğrendik. Canavarlar sana izin vermiyor.
Here because
Ama onlar izin vermiyor diye sen tuvaletini yapamayacak değilsin.
when I was younger,
Bunu yaşayabilirsin, yapabilirsin oğlum. Bunu başarabileceğine inanıyorum Heronpuppy. Kendine inan ve güven. Ve o canavarları yen.
I over at school.
Tamam. Tamam yapacağım. Bana bir arkadaşlar başarı konuşma, konuşması yaptı. Şimdi beni gaza getirdi ve ben de şimdi gideceğim. Aha yeni bir kapı açılıyor yine. Bakayım ne geliyor. Ne oluyor ya? Ya.
Those are poop goblins. Don't ask me what.
Virüslerin hikayesini izliyoruz ya. Virüslerin hayat hikayesini izlemek istemiyorum ya. Sonra ne oldu? Bitti mi abi? Abi nasıl bir hikaye yapıyorsunuz ya? Abi burada kaldık. Virüslerin bir daha hikayesini açmayacağım arkadaşlar. Evet burada bizi kutlayacaklar ama birazdan oyunu bitirmem gerekiyor oraya gelebilmek için. Evet final bölümü. Haydi yaparsın Papi. Haydi gururumuzsun Papi.
Ne yapıyoruz? Direkt düştü papi.
That's it. You're gonna poop your pants.
Çok iyi. Gururumuzsun diyoruz. beş dakika sonra ölüyorum.
Right in your pants. Like Apollo eleven, if you believe in that. Your poop is, and it's gonna land right in
Aha geçtim. Müziği kapatalım abi lütfen. Tepeye doğru çıkacağız arkadaşlar. Bu o kadar da zor değil. Hızlı geliyorlar ama. Hadi. Ben tam gelirken kafamın üstüne gelirse nasıl yapabilirim? Al işte geçtim.
the end of the game.
Hadi bunu da yaparız.
Always. Then it's Papa Poopy time.
Oy. Hadi. Geçtim. Oy sonunda canavar var onun.
A little dusting poop. 'Cause we all know farts are just hot air running over lots of turds.
Geçtim. Olamaz, üç canım kaldı. üç kere daha yanarsak nane yedik arkadaşlar. Hayır.
Great.
Oha geçtim. Bitti bitti bitti. Tuvalete koş. Olamaz, bölüm sonu canavarı.
She really has nothing better to do?
Onu yenmemiz lazım. Go to the office'e git diyor. Ofise git diyor. Al. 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 Disipline git diyor. Al. Gitmeyeceğim. Al.
Power trip. Get out of my way.
Iskalıyorum habire. Al bir tane kafana atacağım şimdi. Aa kafana attım bir tane. Ne oldu arkadaşlar? Gitti. Sonunda tuvalete geldim. Evet. Hard bölümü de bitirdik be. You did it diyor. Başardın başardın. Yeah. İşte bu. Otur tuvalete. Bir saattir obby yapıyoruz. Allah. <laughs> Ya arkadaşlar nasıl oyun ya? Gerçekten normal bir oyun değil.
On record, high yield.
Aha.
Our numbers are higher than ever. And that's all thanks to our number one producer. <laughs> I brought you down here to personally thank you for all your production. I would like to honor you with a box of our finest samplings. You might notice
Aa ben de dans ediyorum onlarla.
some of them. <laughs>
Dostum Allah sen ne yapmışsın? Arkadaşlar ben de onlarla dans ettim. Oyunu bitirdik bu arada. Geri geliyorum. Arkadaşlar beni tebrik ediyor. Aa bad ending diyor.
Disgusting. I was about to ask if you wanted one of these.
Aa kötü sonla bitti.
New bag of sour cream flavored chips. It's family size. But now I want to take you to Flavor Town.
Cipsten sana vermeyeceğim dedi.
Only was that the most disgusting display of pooey tripping I've ever heard, but you didn't even wash your hands. Disgusting.
Arkadaşlar ellerimi yıkamadan çıktığım için kötü sonla bitti ya. Tuvaletimi yaptıktan sonra. Abi tuvaletinizi yaptıktan sonra da ellerinizi yıkamayı unutmayın. Ellerini yıkamadan çıkarsan kötü sonla bitti ve arkadaşlarım bana cipsi vermek ve benimle arkadaşlık yapmaktan vazgeçtiler. Ve böyle bir son bitirdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Burada bitiyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.